İçim yanar, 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 yanar. Ah. Canım yanar, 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 yanar. yanar. Ben seni sevdiğim kaybettiğinde içim yanar. kaybettim alırım şimdi içim yanar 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 içim yanar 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 canım yanar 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 içim yanar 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 Canım yanar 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 Aa, Canım yanar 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 Ben senin hasretine alışamadım. İçimdeki kavgamla balışamadım. Uçup gitti mutluluk kavuşamadım. İçim yanar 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 yanar. İçim yanar yanar yanar. canım yanar, yanar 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 içim yanar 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 içim yanar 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 canım yanar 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 yanar